Merhaba, ben bir kanguruyum. Kocaman arka ayaklarım ve uzun bir kuyruğum var, zıplamayı çok severim. Avustralya denilen sıcak ve güneşli bir yerde yaşarım. Burada benim gibi zıplayan bir sürü arkadaşım var. Güçlü arka bacaklarım sayesinde çok uzağa ve yükseğe zıplayabilirim. Zıp zıp zıp. İşte böyle gezinirim. Uzun ve kalın kuyruğum, zıplarken dengede kalmama yardımcı olur. Bazen de yorulduğumda üzerine otururum. En sevdiğim yiyecekler taze otlar ve lezzetli yapraklardır. Onları yemek için bütün gün etrafta dolaşırım. Karnımda özel bir kesem olduğunu biliyor muydun? Burası sıcacık ve çok güvenli bir yerdir. İşte bu da benim yavrum. Adı Cepi. O, dünyayı benim kesemin içinden seyreder. Cepi yorulduğunda veya korktuğunda hemen kesemin içine saklanır. Orada mışıl mışıl uyur. Birlikte zıplar, birlikte oyunlar oynarız. Ben ona en lezzetli otların nerede olduğunu öğretirim. Benim dünyamı ziyaret ettiğin için teşekkür ederim. Şimdi zıplayarak uzaklaşma zamanı. Hoşça kal.